Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda HTML'de iframe etiketini öğreniyoruz. İframe etiketini kullanma amacımız herhangi bir web sitesinin görüntüsünü kendi oluşturduğumuz web sitesinde göstermektir. Ayrıca bir YouTube videosunu da aynı şekilde kendi web sitemizde göstermek istediğimizde iframe etiketini kullanmaktayız. Şimdi arkadaşlar body etiketi içerisinde ve ben buraya şöyle iframe yazıyorum. Şimdi ben bunu oluşturduğum zaman ve şöyle sağ tıklayıp Open with Live Server dediğim zaman gördüğünüz gibi buraya bir çerçeve oluşuyor arkadaşlar. Zaten frame kelimesinin anlamı çerçevedir. Şimdi ben bu çerçeveye arkadaşlar bir genişlik verebiliyorum. Örneğin genişliği ne olsun? Şöyle 500 olsun. Şöyle gördüğünüz gibi genişliği arttı arkadaşlar. Veya ben buraya bir height diyerek yükseklik verebiliyorum. Yüksekliği de mesela ne olsun? 300 olsun. Gördüğünüz gibi yüksekliğini de arttırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim bu yükseklik ve genişlik özellikleri dışında bir farklı özelliğimiz var. Bu da SRC özelliğimiz. Biliyorsunuz resim oluştururken yine bu SRC özelliğini görmüştük. Buraya arkadaşlar bizim web sitemizi veya YouTube video linkini buraya arkadaşlar yapıştırmamız gerek. Şimdi örneğin ben buraya bir web sitesini göstermek istiyorum. Mesela ne olabilir? Wikipedia diyelim mesela arkadaşlar. Şöyle. Örneğin şöyle direkt rastgele bir web sitesinin linkini kopyalayıp buraya yapıştıralım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi web sitemize geldiğimizde bu oluşturduğumuz çerçevenin içinde bu Wikipedia'nın gördüğünüz gibi görüntüsünü gösterebiliyoruz ve burada işlemler yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun büyüklüğü küçük oldu. Ben bunu arttırmak istiyorum. Mesela burada width'ini ne yapalım? 800 yapalım. Height'ını da mesela buradan 500'e çekelim arkadaşlar. Şöyle daha büyük gözüksün gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar mesela bu oluşturduğumuz iframe'in altına bir video yerleştirmek istiyorum. Bunun için ise arkadaşlar ben kendi videomdan bir tane koymak istiyorum. Mesela internet nasıl çalışır hakkında yaptığım videonun içine geldim ve burada arkadaşlar buraya sağ tıklayıp yerleştirme kodunu kopyala diyorum. Ve buradan HTML'e gelip şuraya bir çizgi çektirelim önce şöyle arada şöyle fark olsun, altta göstereceğim. Ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Yapıştırdığım zaman böyle otomatik olarak zaten YouTube bizim için bu iframe'i hazırlıyor. Şimdi bunu kaydedelim ve sayfamıza gittiğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube videomun görüntüsü oluşturduğumuz web sitesine geldi. Mesela bunu da yine mesela buradan width'ini, genişliğini 600 yapabilirim. Yüksekliğini de mesela 300 yapalım. Burada gördüğünüz gibi küçülüyor arkadaşlar. İşte iframe etiketini bu şekillerde kullanabiliyoruz. Şöyle silelim arkadaşlar bunları. Bizim bu iframe'i kullanma yöntemlerimizden farklı bir yöntem var. Şimdi arkadaşlar HTML kursu klasörümüzün içine gelip ben buraya mesela about me diye yine bir HTML dosyası oluşturacağım. Burada örneğin bir başlık oluşturalım. Buraya da mesela hakkımızda diyelim.
Ve mesela paragraf diyerek şöyle lorem 500 diyelim. Bayağı uzun bir cümle olsun. Buradan open server diyerek gördüğünüz gibi böyle bir sayfa oluşturduk ekstra. İşte ben bu oluşturduğumuz sayfanın, şöyle tekrar gidelim. Ben bu oluşturduğumuz sayfanın burada görüntülenmesini isteyebilirim. Bunun için de yine iframe'i kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle iframe etiketini oluşturalım ve buraya src deyip burada arkadaşlar dosyamızın ismini veriyoruz. Zaten otomatik olarak çıkıyor. Ve örneğin genişlik ve yükseklik değerlerini de ayarlayalım. Genişliği 500 hatta 600 olsun. Yükseklik değeri ise arkadaşlar şöyle 400 olsun. Evet, gördüğünüz gibi oluşturduğumuz buradaki sayfamız buraya otomatik olarak gelmektedir. Şimdi arkadaşlar iframe etiketi hakkında konuşacaklarımız bu kadardı. Videomuz oldukça kısa olduğu için ben sizlere ekstra olarak farklı şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi 3 tane paragraf oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Bu ilk paragrafımızın içinde mavi paragraf yazsın. Mesela bir tane daha paragraf oluşturalım. Buraya da kırmızı paragraf yazdıralım. Şöyle bir tane daha oluşturalım. Buraya da yeşil paragraf oluşturalım arkadaşlar. Şimdi sayfamıza gittiğimizde gördüğünüz gibi mavi paragraf, kırmızı paragraf ve yeşil paragraflarımız geldi. Şimdi bizim bu videomuzda arkadaşlar CSS'e bir göz kırpacağız. Burada arkadaşlar CSS kodları kullanacağım ve bu kodları kullanma nedenim sınıf ve ID özelliklerini iyi bir şekilde anlatabilmek. Mesela arkadaşlar ben bu paragraf etiketimizin başlangıç etiketine geldim ve buraya bir class oluşturdum. Mesela burasının class'ın ismi mavi olsun. Burası arkadaşlar kırmızı olsun. Ve burası da class oluşturalım ve burası da arkadaşlar yeşil olsun. Biz CSS kodlarımızı 3 farklı şekilde yazabiliyoruz. Fakat ben bunları daha sonra CSS eğitim serimizde detaylı olarak anlatacağım için burada sadece bir yoldan bahsetmek istiyorum. Head etiketimizin içine geldik ve ben buraya style adında bir etiket oluşturdum. İçine geldim. Şimdi arkadaşlar biz bu style etiketleri içerisine CSS kodlarımızı yazacağız. Ben bu paragrafların renkli olmasını istiyorum. Mesela bunun mavi olmasını istiyorum. Bunun kırmızı olmasını istiyorum. Bunun yeşil olmasını istiyorum. Şimdi ben buraya P deyip, yani paragraf deyip buradan süslü parantez açtığımda color kısmını örneğin blue yapmak istiyorum. Şimdi ben böyle yaptığımda arkadaşlar sadece burası mavi olmayacak. Bunun hepsi mavi olacak. Çünkü biz paragraf olarak hep tüm paragrafların mavi olmasını istiyoruz. Şöyle geldiğimizde sayfamıza gördüğünüz gibi hepsi mavi oldu. İşte class'lar bu noktada devreye giriyor arkadaşlar. Ben bu paragrafı siliyorum. Bunun yerine nokta koyup mavi yazıyorum. Yani class'ımızın ismini yazıyorum. Nokta class'ımızın ismini belirtmek için kullandığımız bir noktadır. Evet, <laughs> biraz saçma bir cümle oldu ama anladığınızı düşünüyorum. Böyle yaptığımızda ise, yani class'ımızın ismini nokta koyarak belirttiğimizde ise sadece mavi paragraf gördüğünüz gibi mavi olmaktadır. Şimdi alta indim, nokta koydum, kırmızı diyorum. Şöyle, şunu yanlış yazdık.
Ve bunun içine gelip color red diyorum. Yani kırmızı diyorum. Kaydettikten sonra sayfamıza gittiğimizde gördüğünüz gibi kırmızı paragraf kısmı geldi. Örneğin bir tane daha oluşturalım ve buraya da yeşil diyorum arkadaşlar. Yine buradaki sınıf isimlerinin aynı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Burada da color green diyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi yeşil oldu. Şimdi arkadaşlar bir de ID özelliğini anlatalım. Örneğin ben bu paragraftan bir tane daha olmasını istiyorum şöyle. Yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi bu class ismine sahip hepsinin rengi şöyle burada düzenlediğimiz gibi mavi olmaktadır. Gördüğünüz gibi ikisi de mavi oldu. Fakat ben bu paragrafın hem mavi olmasını istiyorum hem de büyük boyutlu olmasını istiyorum. Veya şuna da şöyle yazalım ve mavi B büyük paragraf yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi yine mavi rengine sahip oldu. İşte biz bu paragrafımızı büyütmek için burada arkadaşlar ID özelliği kullanacağız. Ve örneğin büyük mavi diyelim şöyle. Ve şimdi ID özelliğini kullanmak için de arkadaşlar burada illa bu altına yazmamıza gerek yok tabii. İstediğimiz yere yazabiliriz. Style etiketi içinde olduğumuz sürece. Buraya arkadaşlar this sembolü koyduktan sonra ID ismimizi yazıyoruz. Burada ID ismimiz neydi mesela? Büyük maviydi. Buraya arkadaşlar büyük mavi yazıyoruz ve süslü parantezimizi koyduğumuz zaman ben bunun büyük olmasını istiyorum. Bunun için arkadaşlar kullanacağımız özellik font size özelliği. Mesela 30 piksel yazalım ve şöyle sayfamıza gittiğimizde bu paragrafımız gördüğünüz gibi boyutu oldukça büyük oldu. Şimdi mesela ben bu büyük paragrafımızdan örneğin class'ı silmek istediğimi düşünelim. Şöyle sildik. Gördüğünüz gibi artık rengi mavi olmaz. Yani class ismi mavi olan her şeye bu mavi özelliğimiz, mavi CSS kodumuz hitap etmektedir. Evet arkadaşlar, burada ekstra olarak CSS kodları ve class ve ID selektörlerine yani seçicilerine şöyle bir giriş yapmış olduk. Tabii ki bunları daha sonraki videolarda detaylı olarak göreceğiz. Ben şimdi sadece göz kırpmak istedim arkadaşlar. Çünkü hem akılda kalıcılığı yüksek olur böyle aralarda böyle kısa bilgiler. Öyleyse diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.